Evet, günlerden pazar dokuz Şubat iki bin yirmi beş. Hoş geldiniz diyorsunuz galiba.
Hoş geldiniz. Ee, derneğimiz adına bugün e, Malatya Milletvekilimiz Sayın Veli Ağbaba'nın katkılarıyla derneğimize e, yemek sunduk. E, bütün Malatya Vekilimiz Veli Ağbaba'ya dernek yönetimimiz ve ben başkan olarak saygı sunuyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Eline, eline sağlık vekilimizin e, katkılarından dolayı. Bir dahaki sefer güzel katkılarını bekliyoruz Sayın Vekilim. Teşekkür ediyoruz vekilim. Bu kadar iki köy adına sana teşekkür ediyorum Veli Bey.
Biz de teşekkür ediyoruz başkanımıza. Evet, o zaman misafirlerimize de bir bakalım şöyle. Evet, derneğimizin ee, afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederiz kardeşim.
Afiyet olsun şöyle.
E, yeter yeter. Allah kabul etsin hizmetlerinizi.
Veli Ağbaba e, vekilimizin e, katkılarından afiyet olsun hepinize.
Teşekkür ederiz. Herkesin eline sağlık.
Veli Ağbaba e, C H P milletvekilimizin katkılarıyla.
Teşekkür ederiz kendisine. Seviyoruz.
Afiyet olsun. Sağ olun. Yakışıklı afiyet olsun. Kolay gelsin. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol Mersin. Önce beni çek güzel ha. Mersin teşekkür ederim. Bu yemeği hazırlayanların ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Evet, C H P milletvekilimizin katkılarıyla.
Evet, C H P milletvekilimiz
Veli Ağbaba.
Veli Ağbaba'ya teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun tekrardan hepinize. Afiyet olsun. Yok. Daha sonra. Evet, derneğimizin mutfağı da var. Derneğimizin mutfağında Malatya'nın güzel e, etli pilavından yer veriliyor. Kendi elleriyle yapılı mutfak burada. Şöyle şöyle bir bakalım. Kolay gelsin diyeceğiz şimdi. Kolay gelsin mutfağımızda. Ellerinize sağlık. Teşekkür ettik.
Şey, ayakta gezenlere şey edin, ayakta.
Teşekkür ettik. Başkanımıza hepsine çok teşekkür ettik.
Ben yemek yemiyorum.